Merhaba Boğa burçları. Bugün büyük sır kartları açılımı yapacağım. Lenormand destesiyle yapılan büyük masa açılımı gibi. Dolayısıyla öncelikli olarak Joker kartını seçiyorum. Ondan sonra da tüm kartları dizeceğim. Joker kartını bulduğumuz anda açılım kendini kilitlemiş olacak. Sizin gündeminizi oluşturan konuları görmüş olacağız. Evet, bakalım. Başlangıç kartımız şeytan kartı. Şimdi bir konu sizi korkutuyor olabilir ya da bir negatif duygu, başka bir negatif duygu biraz sizi huzursuz ediyor olabilir, bir vesveseli hal olabilir, bir özgüven problemi, yapamazsın edemezsin diyordur mesela içinizdeki ses, ama bunlara kulak vermemelisiniz diyor. Yani bunların bir yanılgı olduğunu söylüyor şeytan kartı. Bunların bir temeli yok. Bir mantıklı olun ve de bunları belki de yüksek sesle kendinize ifade edin. Olayı, durumu tanımlayın. Sonuç olarak burada bir anda bu huzursuzluğunuzun ortadan kalktığını da görebilirsiniz ama iletişim de tavsiye eder. Çevrenizdeki kişilerden bunu sorun, öğrenmeye çalışın. Yani ya da belki ilişkilerle ilgili olarak sizi huzursuz eden şeyleri ifade edin mantık çerçevesinde. Sonuç olarak burada eliniz kolunuz bağlı değil, bir şeylere saplanıp kalmış değilsiniz, çaresiz değilsiniz vesaire. Yani burada sadece işte burada biraz temeli olmayan bazı korkular köpürmüş, sizi yanıltıyor olabilir. 15 numaralı karta bakacağız şimdi. Evet, aslan adam. Bakın iyimser olun diyor ama acele de etmeyin. Yani sonuç olarak burada belki de biraz gözlemci pozisyonda kendinizi sabitlemeniz gereken bir zaman olabilir. Bir şeylere müdahale etmek üzeresiniz ya da efendim bir girişimde bulunmak üzeresiniz belki de ama hani sakin olun. Burada belki de kendi kendinize çözmeniz gereken bazı şeyler var. Yani müdahale etmek istediğinizde eğer bir tereddüt ediyorsanız zaten ya da girişimde bulunmayla ilgili olarak bir isteksizlik varsa o zaten bir uyarı işaretidir. Doğru zaman değil diye. Ama çok kısa bir süre içerisinde hiç tereddüt etmeyeceğiniz bir zaman olacak. Yani doğru zaman buymuş diyeceksiniz. Ya da mesela iyimser bakın olaylara. İyi şeyler olacak kabulüyle. Hani biraz kadere güvenin diyor burada. İyi şeyler, iyi planlar yapılıyor sizin için. Hani bunlara güvenin diyor aslan adam. 12 numaralı karta bakacağız. 7, 12. Evet, hata yapmayalım. 17 numaralı kart, yıldız kartını görüyoruz. Şimdi yıldız kartına bakın. Evet, yani çok kısa bir süre içerisinde zaten içinizi dökme fırsatı elde edeceğiniz bir zamanı işaret ediyor yıldız kartı. Yani uzun zamandan beri kontrollüydünüz. Duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeyle ilgili olarak pozitiflerle ilgili de olabilir, negatiflerle de ilgili olabilir. Yani burada kontrol zamanı değil artık. Söyleyin içinizdekileri diyor. Tuttuğunuz, içinize tuttuğunuz şeyleri ya da inkar mekanizmasından çıkış şeklinde de olabilir bu. İtiraf edemediğiniz, kabullenemediğiniz bazı şeyleri belki de nihayet kabul edeceksiniz ama şimdi her iki durumda da bir moral bozukluğu da olabilir burada. Yani istediğiniz şeyler istediğiniz gibi ilerlemiyor diye düşünüyor olabilirsiniz ama burada siz orijinalsiniz diyor. Yani içinizde parlamayı bekleyen bir yıldız var, merak etmeyin, yine bu sürece güvenin diyor. Eninde sonunda yıldız parlayacak. Ama bu bir süreçtir diyor. Yani bunun da farkında olmalısınız. 17 numaralı karta bakalım. Evet. Dünya kartı. Evet, güzel bir sayfaya başlayacaksınız bunun akabinde. Şimdi bir sayfa tamamlanacak, yeni sayfaya geçiyorsunuz artık. Ama tabii yeni sayfa olduğu için boş bir sayfa o. Sonuç olarak burada acaba o sayfaya neler yazılacak? Yani bu süreç belki de hani zamanla alakalı olarak yeni hafta, yeni ay, yeni yıl olabilir. Ya da ilişkiler üzerinden mesela bir ilişkiye başlama, sözlenme, nişanlanma, her biri bir yer yeni sayfadır. Ya da tam tersi de olabilir. Boşanma, ayrılma. Ve bunların her biri olumlu da olsa, olumsuz da olsa yine de bizi korkutuyor olabilir. Ama sonuç olarak burada eğer ki yine negatif duygularımıza, şeytan kartında olduğu gibi negatif duygularımıza kulak vermezsek, aktif olursak, sosyal olursak, kendimize güvenirsek korunuyormuşuz gibi hissedeceğimiz bir zaman işaret ediliyor burada. Yani şans sizden yana olacak çok kısa bir süre içerisinde diyor dünya kartı. 21'e bakalım. Evet, aşıklar kartı. Şimdi burada tabii ki eğer partneriniz varsa birbirinize ne kadar yakıştığınızı, ne kadar uyumlu olduğunuzu fark edeceğiniz bir zaman olabilir ya da böyle bir kişiyle karşılaşma potansiyeli vardır da diyebiliriz. Aynı zamanda aşıklar kartı tabii ki ilişkiler haricinde de seçim yapmamız gereken zamanları anlatır. Yani burada belki de kabuğumuzdan çıkmamızı gerektirecek, rutinimizden çıkmamızı gerektirecek, bize zor gelen, zahmetli gelen bir şeydir bu. Ama orada kaçırmamamız gereken bir şey var. Yani mutlaka bunu değerlendirmelisiniz. İnançla kararınızı verin ve de uygulayın diyor Aşıklar kartı. 6'ya bakalım. Evet, Joker kartı. Sizin gündeminiz bunlardan ibaret bakın. Diğer kartlar dolayısıyla gündemin dışında diyebiliriz. Joker kartını gördüğümüz anda açılım kilitleniyor.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.